Yine soruyorum abi, biz bugüne kadar bu evin içerisinde hiç gruplaşma diye bir şey yaşadık mı?
Yok.
Niye bu dönemde özellikle Batu, Semih gittikten sonra böyle bir evde gruplaşma olayları başladı?
Çünkü final yaklaştı.
Abi
Batu'dan da bak Batu
Kanka senin o gruplaşma dediğin olaya ben katılmıyorum. Beni de çünkü orada kategorize ediyorsun. Hani ben Emre, Batu, Eser grubu falan.
yo vallahi üzerine.
Hani ben bunu kesinlikle onu söyleyecektim ben de.
Bak gruplaşma olsaydı şu an aramızda olmazdın zaten. Heh.
Seninle oturuyoruz, muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz. Benden şöyle öyle bir elektrik enerji alıyor musunuz
şimdi şöyle bir şey de var
Yok
ayrıca yani?
abi. Hiçbiri burada değil.
senden almıyorum.
Onlar burada olsalar bizim yanımızda olur muydu? O da soru işareti.
Belki. Niye hep beraber oturuyoruz zaten? Günlerdir oturuyoruz.
Zaten başka kimse yok ki. Ne Eser burada, ne Batu burada, ne Emre burada.
Kardeşim sen Emre'nin yanında olabilirsin.
Gruptaki dört yok zaten burada. Sen de tek başına oturacak halin yok.
Bak, Emre'nin yanında olabilir, bu gayet normal.
Hayır, ben birinin yanında olma tercihinde bulunmuyorum ki yani.
Ama bak Batu bir ara tabii Batu böyle herkesle iyi geçinen ama bazı kişilerle böyle ayrı tutan bir insan ve ayrı tuttuğunda hep deklare eden bir insan.
Herkesle konuşuyorum.
Tamam mı? Bir ara Semih'i aldı, Murat abi aldı, üç takılıyorlardı. Eser meser hikaye. Eser yok. Emre yok. Sadece üç takılıyorlardı. Batu, Semih, Murat abi. Devamlı bir yer. Hatırlıyorsun abi?
Hatırlıyorum.
Devamlı Semih, onlar takılıyorlardı. İşte Semih'e devamlı diyordu kardeşim seninle dışarıda beraberlerdi Semih'le, içeride beraberlerdi şöyle böyle. Semih gitti Eser'e döndü. Yani dikkatli baktığın zaman öyle. Daha sonrasında içine Emre'yi dahil etti.
Abi Eser'e şöyle döndü. Eser'e şöyle döndü. Canes yani Cansel'le Eser Batu'nun Nur'la olan ilişkisine ön ayak olmaya çalıştılar.
Bir de gündeme Cansel getirdi o işi.
Hatırlıyorsanız tabii Cansel ilk o zamanlar getirdi bu işi.
Cansel getirdi yani.
Cansel getirdi.
Ödül yemeğine o dedi ki şunu götür, sen ona bunu getir. Hatırlıyor musun o gün buraya ödül yemeğine geldiler. Hatta olaylı bir ödül yemeğiydi. Evet. Batu ile Nur teker teker geri geldiler.
Aynen.
Kızlar evine, biz oradaydık. Ben seyrettim o bölümleri de orada.
Daha ondan önce senin haberin yok. Ondan önce Cansel dedi ki ya dedi niye Batu'yu düşünmüyorsun? Bence Batu olabilir. Bence Batu'ya karşı bir şeyler hissediyorsun. Hatta Erdem dedi ki karpuz suyu kaçırma kulağına dedi.
Abi hatırlıyorum o zamanlar buradaydım ben işte.
Yok, ben Nur'a da sordum şeyde.
Ya ondan sonra çift çift şey oldular.
Yemeğe çıkmıştık ya.
Güzel bir yani dörtlü çift oldular kanka.
Yemeğe çıktığımızda ben onu Nur'a da sordum. Batu benim arkadaşım, öyle bir şey yok diyordum.
Evet. Ondan sonra
Ben o yüzden ısrar ettim o konuda.
bugün Adnan Batu ile Semih arasındaki dostluğun şu anda da Batu ile Eser arasındaki dostlukla doğru orantılı olduğunu söylemeye çalıştı. Bence zaten bütün buradaki ilişkiler, dostluklar hepsi menfaat üstüne kurulu. Burası bittikten sonra kimler dost kalacak?
Ya da kimse dost kalacak mı? Merak ediyorum.
Bana nokta atışı yapacaksın kardeşim. Seninle ilgili böyle düşüncelerim var. Ben de ya bunu çürütmeye çalışırım karşımdaki insan değerliyse.
Kim o ya? Kim dedi onu?
Hani Adnan Eser'in sabahki konuşmasından bana yönlendirdiğini düşünüyor da ben öyle bir şey hissetmedim.
Ha. Ha.
Hani öyle bir şey hissetsem kardeşim.
Ya o senle Hande'nin gong çaldıktan sonra sevgili olmanızın üzerine oynamayın abi oynamayın diye.
Tamam. Peki Adnancığım bundan ne gibi bir yanlış anlaşılmaya ne gibi bunu nereye çekebilirsin ki abi? Gong çalmadan önce böyle bir durum olsa diyeceğim ki adamlar haklı. Belki diyecek ki elenme korkusu mu yaşadı, bir böyle bir şey mi oldu da ilişkiye başladılar hani elenmeyiz muhabbetine. Gong çalmış zaten kimse elenmeyecek. İkinci sezona kimsenin olacağının garantisi yok zaten.
Abi çift.
Hani sonuç ne?
Sizin çift olmanıza bir laf söyledi işte. Sabahtan beri diyorlar ya çiftler tekler.
Kanka problem olay gongluk değil. Elenmek elenmemek değil.
Ne peki?
Olay final.
Ne olmuş finale?
Anladın mı?
İşte onu söylüyor.
Finale çiftler girecek diye siz de çift hani
Zaten finalde abi tamam.
Finale
o değil mi?
Abi ne kadar saçma bir tamam okey haklısınız da birincisi
çiftler girecek dedi ya siz.
Gong değil, elenmek değil yani problem.
tamam anladım ben seni de bizim finale girip girmeyeceğimiz zaten hiç böyle bir düşüncemiz yok ki zaten birinci olmak gibi bir düşüncemiz de yok.
Niye abi olsun, niye o?
Olmayacak. Abi olamayacağız çünkü
Bilemezsin sen.
Niye abi?
biz halka oynamadık zamanında burada bu kadar.
Tamam abi, sen niye kendi şeyini, sen niye algı yaratıyorsun yapamayacağım diye?
Burada adamlar neler yaptı ya, neler yaptı, yalan mı? Adnan yalan mı öyle kaş göz yapıyorsun da.
Beni şey yapma kardeşim.
Hayır kardeşim.
Şu an cesaret bir şekilde bunu söylemene hayran kaldım ben.
Yok cesaretinden değil abi, ben söylüyorum. Ben zamanında evet böyle ilk geldiğim günden beri halka oynasaydım kardeşim yemin ediyorum bizim de çok ciddi fanlarımız olurdu. Ben de bir şeyler yapardım. Bana da hediyeler gelirdi. Ben hiçbir zaman böyle bir şey yok.
Çiftler mi halk oynadı?
Ha?
Çiftler mi halk oynadı?
Bu başka bir şeyden bahsediyor. Sen demin başka bir şeyden bahsetmiyor muydun?
Kardeşim zamanında çiftler de oynadı, tekler de oynadı.
Ercan'cığım başka bir şeyden bahsediyor.
Evet abi.
Diyor ki niye işte şimdi Eser'le Batu beraber oldu falan diyordu. Ben şöyle abi, şunu anlatmaya çalışıyordum.
Hı.
Cansel, Eser, Batu Nur çok güzel bir dörtlü çift oldular.
Evet.
Ve de çok yakın oldular. Bu oluşumda ben burada yoktum. Bir onların haricinde çift zannetmiyorsam Hazen vardı.
Eğer var ya onların oluşumunda sen de burada olsaydın, sen bana destek verseydin.
Emre ile Hazel.
Çünkü doğruları görüp de söylemeyen birçok insan vardı. Eminim ki o konuda sen de susmayacaktın.
Ha ben şunu anlatmaya çalışıyorum.
O zaman daha farklı olacaktı.
Şimdi ne oldu?
Nur'la Batu farklı olacaktı.
İki çift çok yakın oluyor.
Yo Allah razı olsun kardeşim, sen de öyle ama Tankut abinin sert tepkileri var ya, Tankut abinin daha...
Bak abi sert değil, benim sadece tepki, ben olanı düşüncelerimi söylüyorum yani. Bazı insanları acıtıyor düşüncelerim.
Ama bir şey söyleyeyim mi Adnan? Abi çok özür dilerim. Bir virgül at istersen.
Belki gördüğüm için bir takım şeyleri.
Konunun tam üstüne geldi, bir şey söyleyeyim. Sen
Ama bir sürü bitiremedim 2 saattir söylemek istediğimi ya.
bitir kurban oldum. Bitir abicim. Konuşacak konu.
Dinle sen de bunu. Sen diyorsun ya nasıl oldu bu gruplaşma? Şimdi tekrardan başa sardım. Yine bak 2 saattir aynı şeyi yapıyorsunuz. Eser Cansel, Batuhan Nur dörtlü oluyorlar. Süper. 2 tane çift. Yakınlar. Emre ile Hazal kaldı. Ben zaten burada yokum. Emre ile Hazal çift olaraktan Tek başlarına mı takılacaklar yoksa çiftler, onlar da çiftler olarak onlarla yakın olup böyle bir güç mü sağlayacaklar? Çünkü şimdi şöyle bir durum var. Çiftlerle iyi geçindiğin zaman otomatikman tabii öndesin abi.
1-0 öndesin.
Çünkü 2, 2, 4, 4 kişi düşünüyor.
Aynen.
Gruba bak, 6 kişi bir şey oldu mu 6 tane bır bır konuşacak adam var orada seni koruyacak.
Tabii. Doğru.
Anlatabiliyor muyum?
Bu yüzden mi grup oldular diyorsun abi sen?
Gayet, gayet. Yani bu, ama normal yani eğer grup oldularsa böyle bunun sebebi olması yüksek bence.
Aynen. Tamam.
Bu evde ilişki yaşamaya çalışıyorsun. Bu çok zor. Çok zor. Dışarıdan etkiler, dışarıdan konuşanlar, dışarıdan dedikodular var.
Oo, Emre Veli gelmiş.
Selamünaleyküm.
Biz de senin hakkında senin ilişkini masaya yatırmıştık.
Bir insan lafın üstüne geliyormuş.
Beyler ne yapıyorsunuz?
Ne haber kanka, neyin var?
Merhaba.
Hayrola?
Hayırdır ya?
Geberiyorum, rahatsızım ya.
Geçmiş olsun.
Oo, çok geçmiş olsun ya.
Ne var ya?
Tam seni Hazal'la beraber yatırmıştık.
Erdoğan abi, ne haber?
<laughs> Lafın üstüne geldin, iyi insanmışsın.
Sakallarından oldu senin ha?
Kanka öpmeyeyim.
Ne oldu?
Bakayım kesilmiş mi sakalları?
Öpmeyeyim, hastayım.
O kadar mı hastasın?
Çok kötü nezleyim.
Vay Emre Veli.
Çok kötü nezleyim. Ne yapıyorsun hocam?
İlk zamanki anlar gibi gelmişsin buraya. İlk haftaki Emre gibisin.
He? Sen de Al Pacino gibisin.
Hayırdır kardeşim, gribal bir şey mi? Üşüttün mü? Kas ağrısı mı?
Nezleyim abi, başım ağrıyor. Ondan sonra hani göğüs hastalıklarına gittim zaten. Ondan sonra
Üşütmüş müsün?
Geçmiş olsun kardeşim ya.
üşütmüşüm. İlaç yazdı.
Biz de senle ilgili birazcık konuşuyorduk, ilişkinizle ilgili.
Evet, seni masaya yatırdık sizi.
Tam üstüne geldim iyi insan olarak.
Hayırdır inşallah. Ne konuşuyorsun?
Yok, hayır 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 konuşuyoruz. Kötü şeyler demiyoruz.
Şerli bir işimiz yok bizim. Hayır konuşuyoruz.
Ne konuşuyorsun?
Senle ilgili konuşuyoruz. Hazal'la ilgili, ilişkinizle ilgili. Burada yaşadığınız bu ilişkinin ne kadar zor olduğunu, ne kadar şeffaf olduğunu.
İlişkinizi konuşuyoruz.
Aslında ilişkiyi sizin zorlaştırmadığınızı, burada yaşamanız zor olduğunu konuşuyoruz.
Kesinlikle.
Öyle.
Hazal'ın da kendini iyileştirdiğini, bunun da pozitif bir şey olduğunu, ama senin de dört dörtlük biri olmadığını, sende de problemler olduğunu.
Evet, iki tarafında karşılıklı...
<laughs> İkimize de <laughs> yalan mı?
Nasıl çeviriyor ya?
Ya İki taraf dedik abi, kötü bir şey demedik.
Ya iki tarafta evet ben dedim. İki tarafta da problem vardır ilişkilerde dedim. Hep tek taraflı değildir, evet.
Kötü bir şey söylemiyorum abiciğim. Ben
Yok yok doğru.
Ben ağzımı açmadım kardeşim.
burada seni...
Hep bunların ikisi konuştu.
Hayır abi, ben kötü bir şey söylemiyorum.
Ben konuşuyorum, ben doğruları konuşuyorum.
Sonuçta bir ilişkide iki insanın ilişkisi olduğundan ikisinin de katkılarının olduğunu, önemli olan dengeyi sağlamaları gerektiğini falan konuşuyorduk yani.
Bir kere bir ilişkide bütün problemleri karşı tarafa yükleyen birisi varsa aslında
Kötü bir şey değil.
Asıl problem budur.
problemlerin çoğu ondan çıkıyordur.
Ondadır tabii.
Kesinlikle.
Bu iş böyle.
Ama bayağı dediğin gibi ben yokken burada değişik şeyler olmuş yani. Ev birazcık daha farklı. Durulmuş bir defa ev. Yani konuşma yok.
Yok.
Ya
Senden önce çok yükseldi, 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 yükseldi. Artık bazı şeyler kesildikten sonra pat üstüne sen geldin.
sona geldik artık Tankut. Sona geldik yani, anlatabiliyor muyum?
Yok, benim dediğim daha şey.
Sona geldiğimiz için hani herkes artık tartışmaktan yorulmuş.
Aynen.
Hani aman moduna girmiş.
Kırgın ayrılmayalım.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.